Herkese selamlar. Ben Harun. Söyleyemedim, kusura bakmayın. Bu arada bir çekilişimiz de var. Onu da oyun sonunda belirteceğim. Adamlar umarım oyundan çıkmazlar ya. Çok güzel bir oyun sergiliyorum şu an. Bu şeyi yapmayın bana. Ajana gelirsek, ajan aslında genel olarak hoşuma gitti. Biraz kanser etti beni ama
Spike B'de düştü.
genel olarak iyi ya. Kullanılabilir yani. Şunu şöyle bir kullanalım şunu. Nerede bunlar? Lan! Bu ne?
Bir düşman kaldı.
Of, o da öldü. Gel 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 gel. Çok güzel be. Çok güzel be. Bak adamlar oyundan çıkıyor. Yo, bizim adam çıkmış lan.
Hadi vakit daralıyor.
Çıkmayın oğlum, ne yapıyorsunuz? Uzun zamandır Valorant gelmedi. Hastaydım, bayağı bir hastaydım. 1,5-2 haftaya kadar hastaydım. Çok ağır geçirdim yani. Doktora da gitmedim. Ona rağmen çalıştım. Bu da benim bir hatam. Ama şu an çok çok daha iyiyim. Biraz ilaç falan kullandım. Bilmiyorum yani, çok çok iyiyim yani şu an. Biraz gecikti. Çünkü 2-3 günde uğraştım yani çekmeye ama deli oldum ya. Gerçekten sinir hastası oldum yani. Oğlum yine mi B ya?
Ben kaçar.
Ananı. Oy.
Spike ortada düştü.
Ödüm koptu ama.
Dikkat.
Şöyle atalım be ya.
Ben kaçar.
Nerede bu? Aim'im kötü olabilir. Yani normal şeyler.
Alın size. Bu taraftan. Hadi hadi hadi.
Ulan. İlk defa öldük ya. 14 kill ve bir kere öldük. Olabilir. Yani doğal şeyler. Hadi oğlum alırsınız ya. Bizim takım da çok oynamayı bilmiyor herhalde. Ya da gerçi biliyor da bazıları iyi oynuyor da. Ya dün çok şey oldu ya. Bazen böyle bir takım iyi geliyor, ben kötü oynuyorum. Öyle öyle gitti yani. Sinir oldum öyle öyle. Ama şu an çok iyi bir oyun çıkarıyorum gerçekten uzun zaman sonra. Herhalde bir 30 kile ulaşırız ya. Ajan çok hoşuma gitti. Ultisi de gayet iyi. Bu koşma olayı da çok iyi. Bu ilk çıktığı zaman aslında almak istiyordum ama almamıştım. Yani hataymış. Gerçekten sevdim yani. Bakalım. Arkadaş siz de ne şeymişsiniz ya.
Spike B'de düştü.
Uy, ne yaptım? Ulan orada can gitmez diye şey yaptık ya.
Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
Hayır.
Pil bitiyor. Hızlı hızlı. Alın size.
Lan oğlum kilimi niye alıyorsun? Neyse. Önemli değil, sıkıntı değil. Olabilir böyle şeyler.
Silahlar hiç fena değil ama müsaadenizle.
Evet. Çekiliş bu arada kaç gün sürecek onu da söyleyeyim. 8-9 gün veya bir hafta sürebilir. Bugün ne? Cuma günü. Ben bunu büyük ihtimalle cumartesi günü atacağım. Yani haftaya pazar günü veya pazartesi günü, yani aynen öyle bir şeyler olabilir. Biraz sonra tarihini falan veririm, şartlarını falan. Bir 13-0'ımız var mı ya? Oğlum adamlar A'da ya.
Hadi hadi hadi.
Adamlar A'da. Burada değiller. Burada ses çıkmıyorsa adamlar A'da abicim.
Az kaldı.
Evet, tahmin ettiğim gibi. Ultisi de iyi de o şey ısınma olayını bilmiyordum ya. Kötü olmuş o. Yani kötü olmuş derken şey normaldir herhalde ya. Uf, çok güzel öldüm be ya. Oy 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 oy. Ben şunu bir şöyle ufaktan şey yapayım. Temizinden alalım da şunu.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel abicim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gel lan.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Şöyle devam edelim. Evet, bu aralar yayın açmayı deneyeceğim veya ay sonu bilmiyorum yani, yapabilirsem. Ses gecikmesi sorunu vardı biliyorsunuz, bilenler bilir. Onu halletmeye çalışacağım ya. Olursa çok güzel olur. PlayStation üzerinden güzel yayınlar gelir. Çok güzel oyunlarım var çünkü. Bomba oyunlar var. Ama işte <laughs> aleti 200 euro verdik. Elgato 4K bilmem ne. Her şeyini kurdum. Sistemin her şeyini yaptım. Ses gecikmesi oluyor ya. Yani gecikme sorunu bile halletmişim yani. 1-2 saniye. Oğlum ödümü kopardın lan. 1-2 saniye şu olmuyor. Gel gel gel.
Kafalara dikkat.
A'da düşman fark etmiyor abisi. Lan.
Kalan son oyuncu.
Ay bundan bahsediyorum işte ya. Hemen şey oluyor ama o benim mallımdır herhalde. Neyse burayı bir durduralım. Evet, adamlar uzun adamlar, bizim adam bağlandı herhalde. Artık AFK değil diyor. Kazandılar. Bir de 4 kişiydik yani. Utansınlar ya.
Yani gerçekten 17'ye 2'ye gidiyorum ya. Çok güzel bir oyun arkadaş. Bilsem böyle bir... Bak şu an drop sorunu falan yok gördüğünüz gibi. Ama işte bilmiyorum yani. Oğlum ben burada gidiyorum, ben kendimi şey yapıyorum ya. Siper ediyorum. Feda etmeye gerek yok. Oy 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 oy. Ben şöyle bir
Spike ortada düştü.
ortada düştü. Tamam, sorun yok. Çok güzel öldürdüm.
Dikkat.
A'da düştüm ama adamlar şimdi sözde taktik yapıyor ya. Spike nerede? Şu an Spike aldılar herhalde ya.
Dikkat.
Oy oy, ne oluyor lan? Uf, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Müthiş. Harun Baba coşuyor ya.
Sayılar aksini gösterse de
Ulan utansınlar lan. O kadar ping sorunum var. Lag sorunum var. Bilmem ne sorunum var. Her türlü sorunum var. Yani gerçekten utansınlar ya. Adamların altında bilmem kaç bin euroluk bilgisayarlar var çoğunda. Büyük ihtimalle yani. Çok iyi ya. Vallahi güzel, 30 kilo olur herhalde ya diye düşünüyorum. Rekabetçi girerim de yani bilmiyorum ya.
alın size.
Tahmin ettim.
Dikkat.
Ulan kilimi niye çalıyorsun lan? Biri daha var orada. Soldan ses geliyor, adamlar orada lan.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Ulan. Neyse, yapacak bir şey yok. Bazı yerleri böyle keserim. Özel bir video yaparsam böyle montaj falan. Onları bir eklerim ya. Çünkü güzel vuruşlarım oluyor bazen böyle. Bazen siliyorum sinirden böyle yer açmak için.
Taktiğimiz belli.
Adamlar bu arada nasıl teslim olmadı ya? Hala <laughs> şaşırıyorum yani gerçekten. Ya ben olsam şu an çıldırırdım yani gerçekten. Çünkü bugün de dün müydü bugün mü? Deli oldum ya. Dün oynamadım herhalde de. Sinir hastası oldum yani gerçekten. Bu son 2-3 gündür denemeye çalışıyorum. Hep böyle bir gördüğünüz gibi hep böyle bir sorunlar oldu ya. Bir dakika ya, şunu almadı, kimse almadıysa almışlar pezevenkler ya.
Hızlı hızlı.
Ulti kullanırız dedik de. Hayır. Bak görüyor musunuz abi?
Spike B'de düştü.
Adamlar taktik yapmaya çalışıyor ya. Gariplerim.
Çekilin yoldan.
Şunu alalım da biz. Ulti açarız.
Ben kaçar.
Tamam, adamlar herhalde bir kişi iki kişiyi buraya yolluyorlar. Ondan sonra sözde. Ulan kilimi niye çalıyorsunuz ya? Bu arada gelecek ay mı bilmiyorum ama güzel bir nostaljik bir video gelecek. Uzun zaman sonra Wolf Team oynayacağım. Daha doğrusu bir iki tane içerik gelir onunla ilgili. 4 yıl mı oldu bilmiyorum kaç yıl oldu. Ay öldük lan. 3 mü oldu? Aynen 3 oldu. 45.000 nakit harcama yapacağım. Bir tanesini öyle bir video yapacağım. Bakmayın siz o kadar şey olduğuna. Çünkü Türkiye'de pahalı olabilir ama bana 7-6-7 euroya geliyor yani, öyle düşünün.
Ayakta kalan son oyun.
O yüzden şey demeyin yani niye o kadar para veriyorsun falan filan. Yani dalgasına ya.
Hadi yoluna.
Ya şey gelecek, CSGO kasa açılışı gelecek ya da Wolf Team 45.000 nakit harcama gelecek, onu söyleyeyim. Kim bombayı kuruyor? Onlar mı kuruyordu?
Son 10 saniye.
Aynen onlar. İyi güzel. Adamlar salakmış. Ne diyeyim yani.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
<laughs> Hadi oğlum hadi hadi. Ve aldık.
Tek tabanca.
Evet Sage, karşıdaki Sage çok zekisin ya. Adamın geri getirmen bir boka yaramadı yani bombayı kurmadıktan sonra.
Bu yarının son turu.
Paranızı harcayın.
Ayda.
Emekli olacağımız yok.
Yani yeni bir bilgisayar da alacağım. Bilmiyorum bu sene alır mıyım? Bu sene ehliyete yazılmam lazım tekrar ya. Üçüncü kez. Üçüncü kez gitmem lazım. O kadar baskı yapıyorlar ki artık firmada yapıyorlar. Araba al, ehliyet al bilmem ne. Ya çok pahalı ya. Yani Almanya'da çok pahalı abi. Yani arkadaşım 3500 euro sadece ehliyeti ödedi yani düşünün. Ben o paraya neler alırım yani. Şey yaparım, giderim en güzelinden bilgisayar alırım.
Spike B'de
Zaten alacağım bir tane.
Hadi bakalım.
Bir tane alacağım zaten. Ne haber?
bir düşman kaldı.
Hayır. Ya oğlum senin yine çalıyorsun lan. Bunun böyle ısınması herhalde.
Taraf değiştiriliyor.
Ha, o altta şey varmış. Tamam anladım. 11 oldu. Şunu alalım ya. Bir ara rekabetçi gireceğim de bilmiyorum, eriniyorum ya. Kim o kadar kasa şimdi ranked falan. Çünkü ben bu aralar online oyunlara hiç böyle şey etmiyorum ya eskisi gibi. Mesela çok uzun zamandır Black Ops Cold War'a girmedim ya. Ona da gireceğim bir ara da. Güncelleme yapacağım bilmem ne falan filan. Mesela Fortnite'ın yeni Battle Pass geldi. O çok hoşuma gitti. Darth Vader falan filan. Alan mı almayan mı diye düşünüyorum ya. Çok da oynamıyorum. Yani aslında oynuyorum. Yani oynasam oynuyorum yani gerçekten. Ama kimse de çok fazla yok eskisi gibi. Herkes üniversite üniversite.
Çekilin yoldan.
Derken dağıldı yani çoğu arkadaşlarım. Veya başka oyunlar oynuyorlar.
Hızlı hızlı. Biri düştü.
Lan drop.
Bir düşman kaldı.
Ya oğlum nerede vurdu? Ha, aldık en azından. Evet, şimdi şunu da bir şey yapsın. Bu arada sizden ricam lütfen ama lütfen aktif olun arkadaşlar. Yani aktif olursanız o kadar çok kazanma olasılığınız var. Gerçekten. Yani mesela görüyorum. Direkt şöyle yapacağım. Hiç uğraşmayacağım ya. Görüyorum adam sadece çekilişte yorumlar yapıyor. Sadece orada destek veriyor. Gerisinde hiçbir şey yok. Ben kimin aktif olup olmadığını biliyorum. Görüyorum yani çünkü. Onları çok fazla şey yapmıyorum yani, şansları çok yok yani, onu söyleyeyim onlara. Ama adamlar dinlemiyor tabii. Ananı avradını. Ne yaptınız oğlum siz orada ha? 5 mi oldu? Aynen 23'e 5 iyi ya. Gene iyi. Çok iyi hatta. Ana kaybettik lan. Helal olsun <laughs> valla. Öyle yani, lütfen lütfen ama lütfen aktif olun arkadaşlar.
Ciddiye alıyorum.
Gerçekten emek sarf etmeye çalışıyorum yani. Ya şöyle, tabi bazen zamanım olmuyor. İstesem her hafta her iki günde atabilirim bir şeyler ama zamanım yok. Çünkü çalışıyorum. Gerçekten çok ağır şartlarda çalışıyorum. Yani çalıştığım iş öyle şey kolay bir iş değil. Yani çok ağır bir iş. O yüzden yani zamanım da olmuyor. Mesela olduğunca da 4-5 saat mesela sadece bir şeyler çekmeye çalışıyorum. Ananı. Lan sadece bir şeyler çekmeye çalışıyorum.
Alın size.
O yüzden yani lütfen lütfen lütfen.
Spike ortada düştü.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay evet, adamlar 3. oyun pompalı malam ya. Bunu bugün oynadım, çok güzel gitti. Bizim takım niye şimdi böyle bir mallık yapıyor ya? Baksana sondaki 2'ye 9 gidiyor. Diğeri o 3 kişi oynamış zaten bizim takımda.
Şoke olacaklar.
Onlar da hemen hemen öyle. Yani bakalım ilk şu yeni bilgisayar alayım. Bu sene ya yeni bilgisayar alacağım ya da bir şey ismi nedir? PlayStation alacağım. Oğlum yapma drop. Bak burada yapma ne güzel. Aa şurada biri var lan.
Dikkat! Git başımdan.
Sen şöyle bir öl bakayım.
Alın size.
Şurada da mı biri vardı? Orada yoktu herhalde.
Ulan adamlar oyunu mu uzatmaya çalışıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Oğlum ne yapıyorsunuz siz ya?
A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Ya abi sondaki kilde KS'ye gider mi ya?
Saldıranlar kazandı. Bulaşmayın demiştim size.
Oğlum niye kilimi çalıyorsunuz ya? Neyse sövmeyeceğim. Güzel. Çünkü sabah 4.30'da kalkıyorum yani düşünün. Cumartesi günü yayınlarım. Güzel 24'e 6 gitmişim. Çok iyi yani. Gayet iyi. Karşıda tabii kötüydü. Şimdi bunu açacağım yakında. Bunu da merakla bekliyorum ya. Bu da çok hoşuma giden ajanlardan bir tanesi kesinlikle. Onun dışında savaş bileti daha almadım ama kendime dedim ki eğer şuraya kadar gelirsem yani şunu alırsam o zaman alacağım diye. Çünkü 13 gün kalmış, fazla değmiyor. Neyse şimdi çekilişe gelelim. Çekilişte şimdi bir saniye bir dur bekleteceğim. Evet şimdi bugün 10 Haziran. Ne zaman çekiliş açıklanacak? 10 Haziran. Haftaya cumartesi günü çekiliş açıklanacak arkadaşlar. Şimdi neler vereceğim onu da söyleyeyim. 2 kişiye 1200 VP veriyorum. Bir kişiye 25 TL değerinde Steam kodu vereceğim. Haberiniz olsun. Şimdilik böyle bir çekiliş yapmayı düşündüm. Onun dışında 700 abone olduğumuz takdirde çok büyük bir çekiliş olacak. Güzel bir çekiliş olacak. Artık 700'ü de geçelim, artık 1000 olalım diyorum ama tabii öyle olmuyor. Neyse, bilginiz olsun yani. Çekilişler gelmeye devam edecek. Onun dışında ay sonuna doğru yine bir çekiliş gelecek. O biraz daha güzel olabilir. Haberiniz olsun. Benden bu kadar. Şartlar, pardon, şartları söylemeyi unuttum. Şartlar: abone olacaksınız, bildirimleri açacaksınız. Açıklama kısmında Instagram hesabım var. Oradan açıklanıyor. Orayı takip etmeniz lazım. 18 Haziran günü açıklanacak. Sabah da açıklayabilirim, akşam da açıklayabilirim. Belli değil. Haberiniz olsun. Onun dışında dediğim gibi beğeneceksiniz, abone olacaksınız, bildirimleri açacaksınız, Instagram hesabını beğeneceksiniz. Bu kadar yani. Bir de tabii aktif olursanız daha çok şansınız var. Şimdiden söyleyeyim. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.